Türkiye'nin doktorlarında yine çok özel bir konuğumuz var. Dermatoloji uzmanı Doktor Sevil Güçer. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hocam, yazılı basında, görsel basında sıkça kolajenden bahsediliyor. İçilebilir, sürülebilir kolajen e, hapları, tabletleri, tozları. Siz bize kolajen aşısıyla geldiniz. Bu kolajen aşısı nedir? Anlatır mısınız?
Son yıllarda uygulanmaya başlanmış en önemli uygulamalardan bir tanesi aslında. Yaklaşık kırk yıldır plastik cerrahi operasyonlarında doku iyileşmesi ve yara iyileşmesi amacıyla kullanılıyordu. Kolajen aşısının piyasaya çıkmasıyla birlikte, ki bu beş altı yıldır cilt gençleştirmesi amacıyla da biz bunu kullanmaya başladık. yirmi beş yaşından itibaren her cilt tipinde güvenle uygulanan, tamamen cildi gençleştirmeye yönelik çok güvenilir ve güzel bir uygulama.
Hocam bir dermatoloji uzmanı olarak biz kolajeni niye kullanırız? Yani kolajen kullanımının endikasyonları nelerdir bize söyler misiniz?
Tabii ki e, kolajen aşısının kullanım endikasyonları aslında çok geniş. Yaş alma ile beraber cildimizde ince kırışıklıklar oluşuyor hepimizin bildiği gibi. Öncelikle bu ince kırışıklıkların tedavisi amacıyla kullanıyoruz. Sonrasında da e, kolajen eksikliğine bağlı ciltte bir elastikiyet kaybı ve sarkma oluşuyor biliyoruz, biliyoruz ki. E, bu sarkmaların tedavisinde cildin sıkılaşmasında kullanıyoruz. Cildin canlanmasında ve parlak görünmesinde çok önemli bir yeri var. Ayrıca sivilce oluşumu sonrasında ciltte akne skarı dediğimiz çukurlar oluşabilmekte. Bu çukurların tedavisinde de kullanıyoruz. Bir diğer endikasyon da sezaryen izleri veya diğer ameliyat sonrası oluşan izlerin tedavisinde de kolajen aşısını kullanıyoruz. Geniş bir yelpazeye sahip yani.
Peki hocam, bu bahsettiğiniz kolajen aşısını nasıl uygulamaktayız? Anlatır mısınız?
Tabii ki kolajen normalde cildimizde mevcut olan bir protein. Cildin orta tabakası dediğimiz dermiste üretilen bir protein. E, uygulamada da biz direkt enjeksiyon yöntemiyle dermise uyguluyoruz kolajen aşısını. Yaklaşık bir bir buçuk santimetrelik aralarla e, cilt altına enjekte ediyoruz. on beş günlük aralarla uygulama, uygulama yapıyoruz ve dört seans toplamda öneriyoruz hastalarımıza.
Peki bu uygulamayı yaptık.
Evet.
Etkiyi görme zamanı geldi.
Evet.
O etki ne zaman görülecek? O e, astrolist içimizden ne zaman çıkacak hocam?
Kolajen aşısı etkisi en hızlı gördüğümüz aşılardan bir tanesi. Uygulamadan iki üç gün sonra etkisini görmeye başlıyoruz. Hastalar ilk önce ciltte canlılık ve parlama gibi sonuçlarla karşılaştığını söylüyorlar. Daha sonra da sıkılaşmayla karşılaşıyorlar. Yani iki üç gün sonra hemen etkisini görüyoruz. Çok hızlı bir etkisi var.
Sevgili hocam, e, Bana kızmayın lütfen. Ee, yayıncılık kuralları gereği izleyicilerimiz adına her şeyi irdelemek zorundayız.
Estağfurullah, rica ederim. Tabii ki, buyurun.
Ee, şimdi bu alanda kullanılan çok ürün var.
Evet.
Mezoterapiler var, dolgular var. Envai çeşit ışıltı, pırıltı, e, çıtırtı veren bir sürü e, mamul var.
<laughs> Doğru.
Her gün görüyoruz, duyuyoruz.
Haklısınız.
Neden kullanalım hocam? Bu kolajenin sırrı ne? Özelliği ne? Ayıran özelliği ne? Farklı kılan şey ne ki biz buna e, rağbet edelim?
Hı hı.
Farkını anlatın bana.
Şimdi aslında e, bizim cildi gençleştirmek için kullandığımız bütün ürünler, hem enjektabl ürünler hem de cihazla yaptığımız bütün uygulamalarda amacımız cilt altındaki kolajen sentezini arttırmak ve bu şekilde cildi gençleştirmek. Kolajen aşısı saf, mikronize bir kolajen. Biz bunu sulandırarak hazırlıyoruz. En önemli farkı bu. E, bunu cilt altına enjekte ediyoruz.
Bu önemli fark. Sözünüzü kestim lütfen, e, kızmayın bana.
Hı hı.
Çünkü öyle kolajen e, molekülleri var ki sıvı içerikli e, oluyor olmasıyla belirli e, saklama koşullarında kullanılması gerekiyor.
Rica ederim. Hı hı. Evet.
Kimi kolajen ürünleri ısıtılarak kullanılması gerekiyor. Kimi kolajen soğutulması ve soğuk zincirle gelmesi.
Doğru.
Yani aslında bu bir lojistik zorluk, lojistik bir zahmet ve e, uygulamada da bu şartları sağlamak amacıyla hekime de hastaya da bir zahmet, bir zorluk anlamına geliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, siz çok farklı, çok özel ve e, pratik bir şeyden bahsettiniz. Toz halde üretiliyor.
Evet. Hı hı.
İstenilen e, dozaj e, uygulama sırasında hastanın dokusundaki eksiklikleri göz önüne alarak, hesaplanarak anladığım kadarıyla e, hazırlanıyor.
Evet. Ee, biz ürünü direkt uygulama öncesi sulandırarak kullanıyoruz. Uygulama öncesi sulandırdığımız için de e, diğer hazır moleküllerle arasında çok büyük bir fark oluşturuyor bu. Hazır moleküllerin e, molekül ağırlıkları bir kere daha yüksek oluyor. Biz sulandırarak hazırladığımız için molekül ağırlığı da daha düşük diğer ürünlere göre.
Peki yakan bir ürün mü bu?
E, sulandırmak için içerisine serum fizyolojik koyuyoruz. Bilindiği gibi serum fizyolojik tuzlu su, hafif yakma özelliği var. E, dolayısıyla bunu ortadan kaldırmak için de anestezik bir madde ekleyerek e, cilt altına enjekte ettiğimizdeki yakma hissini ortadan kaldırıyoruz.
Ben bunu çok merak ediyordum. Yani efendim ben dahil birçok e, kimsenin ağrıya karşı hürmeti büyük olabiliyor.
Hı hı.
Yani aman enjeksiyonlar canımı yaktığı için uygulamak istemiyorum diyenler için efendim bu çok önemli bir detay.
Hı hı.
E, anestezi ile E, ağrı kontrol altına alınabilir.
Tabii ki.
Hazırlanmış, hiçbir şey karıştırılmadan uygulanan, yakacaksa yakacak e, türde olan e, başka başka preparatlarla aradaki fark anladığım kadarıyla bu.
Hı hı.
Konfor farkı var.
Evet, çok konforlu. Zaten uygulama yapmadan önce e, gene lokal anestezik bir krem sürerek cildi uyuşturup ondan sonra uygulamayı yapıyoruz ve uygulama yaptığımız iğneler de çok minik iğneler olduğu için hiçbir şekilde ciltte ağrı, e, hastanın konforunu aşağı çekecek bir durum ortaya çıkarmıyor. Son derece konforlu, uygulaması basit bir uygulama. Ayrıca e, biz sulandırarak hazırladığımız için az önce de dediğim gibi molekül ağırlığı çok küçük bu ürünün. Ortalama sıfır nokta sekiz kilodalton kadar. Hazır preparatlarda sulandırılmadıkları için molekül ağırlıkları da daha fazla. on kilodaltona kadar çıkıyor. Dolayısıyla kolajen aşısını diğer piyasadaki kolajenlerle karşılaştıracak olursak ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi de molekül ağırlığının düşük olması sebebiyle ortaya çıkacak yan etkilerinde e, tamamen ekarte edilmesi. Hiçbir yan etkisi, hiçbir alerjik reaksiyonu yok. Kolajen aşısı ilk e, piyasaya çıktığı zamandan itibaren uygulama yapıyorum. E, hiçbir hastamda e, alerjik reaksiyon veya yan etkiye dayalı bir geri dönüş almadık.
Çok önemli bir detay hocam bu. Altın standartlar bunlar.
Tabii.
E, uygulama kolaylığı, taşınma kolaylığı, uygulama sırasında anestezinin varlığıyla ağrının konforu ve alerji riskinin hiç olmaması bence e, yeteri kadar öne çıkan anlamlı özellikler.
Aynen. Hı hı. Hı hı. Evet.
Peki hocam, biz Özgür hocamla yaşımız genç e, ama diyelim ki kolajen aşısı yaptırmak istedik. Ne kadar süre sonra sizinle görüşeceğiz? Etkisi ne kadar sürecek bunun?
Şimdi aslında yirmi beş yaşından itibaren cilt altı kolajenimizi yüzde bir, bir buçuk oranında kaybetmeye başlıyoruz ve ellili yaşlara geldiğimizde bu oran yüzde ellilere kadar çıkıyor. Dolayısıyla yirmi beş yaşından itibaren her cilt tipinde kolaylıkla ve rahatlıkla ve güvenle uygulanabilen bir aşı bu. O yüzden çok yaş sınırı gözetmemek lazım. Erken yaşta başlandığı zaman geleceğe dönük bir yatırım olarak görebiliriz. İleri yaşta başladığımız zaman da ciltte oluşmuş herhangi bir deformasyon varsa bu deformasyonların tedavisi olarak görebiliriz, e, bu aşıyı.
Uygulama sıklığı nedir hocam?
Uygulama sıklığı ben, e, iki hafta arayla uyguluyorum hastalarıma ve ortalama dört seans öneriyorum. E, uygulama sonrasında da dört seans sonrasında da etkisi on iki aydır. Bir yıl sürer. Yılda bir dört seans şeklinde uygulayabiliriz ama ben prensip olarak altı ayda bir idame tedavisi de uyguluyorum hastalarıma.
Hocam e, geldik e, konunun en can alıcı e, Son dakika golüne. E, malumunuz bu uygulamalar için belirli bir meblağlar, ücretler ödenir.
Evet.
Bu kadar güzellikler, bu kadar konforlar, e, alerji riskinin olmamaları, taşınma kolaylıkları hem hekim için çok özel konforlar hem hasta için çok özel e, imkanlar sundunuz.
Hı hı. Tabii.
Peki e, bu uygulama bildiğimiz diğer uygulamalara nazaran daha mı pahalı hocam?
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Diğer uygulamalara göre hem etki anlamında çok daha yüksek etkiye sahip, az önce de dediğim gibi molekül ağırlığının küçük olmasından dolayı sizin de söylediğiniz gibi yan etkisi çok düşük ama buna rağmen piyasadaki birçok uygulamaya göre maliyet karşılaştırması yaparsak son derece uygun maliyetlerle uygulamayı yapıyoruz.
Efendim, dermatoloji uzmanı Doktor Sevil Güçer bizlerleydi. Yeni bir aşıdan, kolajen aşısından bahsetti. Cilt kalitenizin en iyi seviyesine ulaşmak istiyor iseniz, kendinizin en iyi halini e, dış görsele taşımak istiyor iseniz, hem hekim için hem hasta için konforlu bir uygulama ve risksiz, alerjisiz bir uygulama istiyor iseniz diye e, düşünenler için yeni bir alternatiften, yeni bir aşıdan bahsetti. Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız için ayrıyeten teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.